Selam dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Destek olmak için abone olup beğenmeyi lütfen unutmayınız. Tarlamızı suluyoruz bugün. Jetle ve fiskiyelerle suluyoruz. Bizim burada bunlara jet diyorlar. Bakalım böyle verimi nasıl olacak. Salma sulamayla denedik. Pek verimli olmadı ama bakalım bunlar nasıl olacak. Fiskiyelerimiz bu şekilde küçükler. Onlar küçük yerlere koyduk. Bu şekilde tarla boyunca hepsini taktık. Bakalım. Fasulyeyi dün topladım. Bayağı ot vardı. Onları da kopardık. Patatese bugün çapa makinesiyle çapa attık. Biraz daha toparladı ot konusunda. Bu su böyle yarına kadar akacak. Yarın gelip keseceğiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.